Bolu Dağı'nın D-100 karayolu kesiminde etkili olan sis nedeniyle ulaşımda aksamalar yaşandı. D-100 karayolu Bolu Dağı geçişinin Düzce ve Bolu kesimlerinde etkili olan sis nedeniyle görüş mesafesi yer yer 15 metreye kadar düştü. Karayolunun özellikle Düzce kesiminde bulunan Bakacak, Karanlıkdere, Taşaltı, Bıçkıyanı ve Sarıçökek mevkileriyle Bolu kesimindeki Seymenler, Elmalık ve Köroğlu mevkilerinde etkisini gösteren yoğun sis nedeniyle araçlar zaman zaman ilerlemekte güçlük çekiyor. Polis ve karayolları ekipleri söz konusu bölgelerde sürekli ring halinde bulunarak sürücülere yakın takip ve aşırı hız yapmamaları konusunda uyarıyor. Meteoroloji yetkilileri yağış ve sisin zaman zaman etkili olacağını bildirdi.